Hepinize selam, ben Yusuf. Bugün e, P U B G oynuyoruz. En başından biraz e, en başından beri video çekmedim bu sefer. Birazcık iler birazcık P U B G'da şey yaptım da öyle çektim. Arkadaşlar otuz dokuz kişi var şu anda, on üç kilim var. otuz dokuz kişi var şu an. Galiba rekora gideceğim arkadaşlar. Ve onun için yani video çektim. Aslında dün de Aslında dün de şey e, video çekmeye çalıştım da yani çekemedim. Şey oldu orada. Aksaklıklar oldu. O yüzden çekemedim videoyu. Şuraya çek koy bakalım anasını, tamam. Ha şuraya çek. Tamam. Arkadaşlar bunun için kanalıma abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar ne yapın? Adam sıkıyor. Da nerede? Ana Megatron düşmüş. Ama yok, Optimus düşmüş lan bir numaranın şeyinde. Lan o Optimus'u ben alsaydım ya. Arkadaşlar bir de Optimus veya Megatron'a dönüşmeden şu an on üç kilim var. Aha. Sürü geçiyor lan. Lan yanlışlıkla sıktım taramalı tüfek gibi. Arkadaşlar şunları bir takip edin. Gel lan buraya. Arkadaşım. Gel lan sen de buraya. Lan on beş kilim var ya. on beş kilim olacak şimdi. Birisi daha sıkıyor. Bir dakika cam basayım arkadaşlar. Ve P U B G'da full cam basarım aga. Nerede lan o bana sıkan? Gel buraya. Bakın ona at kill. Aga başka bir şey demiyorum ha. Bu silah şu an var ya. E, şu an M dört yüz on altı ile D P yirmi sekiz miydi bu silahın adı neydi? Bu ikilinin yan yana gelince bu kadar iyi olmasını ben bile düşünemezdim ya.
Yani bunlarla birlikte on altı kill aldım arkadaşlar. Gerçi D P S'i çok kullanmadım ama M dört yüz on altıdan çok şey yaptım. Ama olsun, ikisi de candır. Bakın abi. Araba buldum. Çünkü araba öbür araba yolda bakmıştı. Heh, buldum ben şey yapmasını. Aha! Gördüm adamı. Daha demin M dört yüz on altı ile yüz altmış dokuz metreden aldım da artık bunlar çerez. Abi benim kullandıklarım silah M dört yüz on altı D P yirmi sekiz aynen. Ne olur rekora gideyim be, yirmi iki falan filan oldu. Arkadaşlar sizce otuz kilo alır mıyım? Ulan bir çıkamadık. Çıkalım şurada. Adam nerede? Ya burada hiçbir şey yok. Tamam. Alana doğru gidiyor arkadaşlar. yirmi kere çok rahat alırım da inşallah. Birimiz sıkıyor yoksa bizim takımdan mı? He, bizim takımdan herhalde. Gidiyoruz şu an. Aga otuz kilo alamam herhalde. Hem bir de otuz kilo etmiyor lan, bir dakika. Aynen. Bu geliyor herhalde de alamayız ya. Yok. Yok yok. Aha aha. Adamı, o adamı bırakın lan, salın lan o adamı. Ya. Aldı ya.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hop. Durun hele lan. Canım azaldı ama. Gideyim gideyim gideyim. Aldılar bile adamı ya. Nerede bu adam ya? Kozmik kaykayım da bir türlü ulaşamadı ya. Ya neredeler? Evin, evin içinde galiba. Aha. Aha. Bir dakika. Yardım lan ya. Rekora gidiyordum arkadaşlar ya. Yardım edin lan. Lan yardım edin. Lan yardım. Arkadaşlar yardım edin. Bizimkiler ne olur yardım. Lan bir öldüremedim bu adamı ya. Herkes patladı. Lan dört numara yardım et yoldaş. Arkadaşlar ya. Rekora gidiyorduk biz gibi abi. Ya bana abi şimdi ya. Baran. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı biraz. Video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.